Peki kıymetli dostlar, cünüp olan insana neler haramdır? Onlara 5 şey haramdır. Cünüp olan insan Kur'an-ı Kerim'e el tutamaz. Namaz kılamaz. Kabe'yi tavaf edemez. Bu 3 tanesi abdestsiz olanda da vardı. İlave olarak ne var? Cünüp olan insan Kur'an da okuyamaz. Cünüp olan insan camiye de giremez. وَلَا جُنُبًا اِلَّا عَابِرِي سَب۪يلٍ. Cünüp olanlar camiye giremez diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki <clears throat> cünüp olan insana haram olanlar kaç taneymiş? 5 tane. Abdestsiz olana haramlar 3 tane. Adet halinde olan <clears throat> kadınlara haram olanlar daha fazla. Adet ve lohusalık halinde. Nedir onlar? Adet halindeki kadın veya lohusa halindeki kadın oruç da tutamaz. O da yasak. Ne oldu? 6 oldu değil mi? Adet halindeki kadının göbeğiyle diz kapağı arasından hailsiz, yani arada bir perde olmaksızın eşinin istifade etmesi, şehvetini tatmin etmesi, o da haramdır, yasaktır. Göbeğiyle diz kapağı arasından hailsiz, yani arada hiçbir engel olmaksızın direkt temas ile cinsel tatminde bulunması, bu da haramdır. Sekizinci olarak da zaten bu haramsa direkt cinsel ilişki de haramdır. <clears throat> Adet halinde olunca <clears throat> bu yasaklar biraz daha artmış oluyor. Sadece kadınla alakalı değil, erkeğiyle de kocasıyla da alakalı olmuş oluyor. Bu faslı geçiyorum kıymetli dostlar. Abdestsiz olan insan Kur'an-ı Kerim'e tutamaz.